İşte en iyi dizel motora sahip beş S U V modeli. Listemizin birinci sırasında Toyota RAV dört var. Toyota'nın D dört D dizel motorları uzun ömürlü yapısıyla ünlüdür. RAV dört dayanıklılığı ve yakıt ekonomisiyle segmentinin liderlerinden biridir. Uzun yıllar düşük bakım maliyetleriyle kullanabileceğiniz bir S U V'dur. Listemizin ikinci sırasında Hyundai Tucson bir nokta altı C R D i var. Hyundai'nin bir altı C R D dizel motoru, düşük yakıt tüketimi ve dayanıklılığıyla piyasadaki en sorunsuz dizel motorlardan biri olarak kabul edilir. Listeye girmeyi hak ediyor kardeşim. Listemizin üçüncü sırasında Nissan ve Renault'un ortak motoru bir beş D C I var. Nissan Qashqai bir beş D C, düşük yakıt tüketimi, güçlü performansı ve yüksek güvenilirliğiyle öne çıkarken, Nissan Qashqai'nin genel tasarımı ve teknolojik özellikleri de bu aracı segmentinin liderlerinden biri yapıyor. Listemizin dördüncü sırasında Peugeot'un bir beş Blue H D motoru var. bir beş Blue H D motor yakıt ekonomisi ve verimlilik konusunda sınıfının en iyilerinden biridir. Yüksek dayanıklılık sunan bu motor, düşük bakım maliyetleriyle öne çıkıyor. Peugeot'un mühendislik başarısı, motorun uzun ömürlü olmasını sağlıyor. Listemizin beşinci sırasında Volkswagen Tiguan iki sıfır T D i var. Volkswagen Tiguan iki sıfır T D i özellikle sağlam motor performansı ve verimliliğiyle öne çıkan bir S U V modelidir. Tiguan teknolojik altyapısı, konforu ve motor gücüyle sınıfında dengeli ve güvenilir bir seçenek sunar.